Merhaba oyun severler. Bugünkü videomuzu ben açmak istedim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Mama parası bitti de.
Bihter bra. Yeni araba bu mu?
Yeni araba bu aşkım.
Ne bu?
Aşkım sakin ol. Araba bu.
Şuraya okur musun?
Model de değişiyor bu arada.
Sus sizi.
Koenigsegg.
Ya.
Niye, ne arabanın ismi? Oha mı? Omzumu yıktın.
Neden?
Karıcığım dediğim gibi iki tane burada aracımız var. Bu ikisini de alacağız inşallah. Ama öncelikle puanlarımızı katmamız lazım.
Tamam.
Hızlanmaya başladım. altmış U C'den siftahı açtım. Valla ikiden başlattı.
Bir çarp.
Temkinli mi hızlanalım, hızlanalım mı?
Hızlan aşkım.
Hızlan geldi, ben karımı kıramam. Aşkım sıçtın ağzımıza.
Lan niye hızlandı? Ben sana hızlanma dedim.
Ya şu omzuma biraz yavaş vurur musun?
Tamam tamam.
Gerçek anlamda söylüyorum. Bak boşa düştü bak. Erkeğe şiddete hayır.
Yayında erkeğe şiddete hayır.
Ulan
Ben bir basayım direkt üçten başlıyor.
Gelmiyor çünkü.
Çekil.
buyur buyur. Üçten başlat. Ben de burada twerk yapacağım.
Bir daha abi çok iyi basıyorsun diyorlar.
Az kalsın twerk yapıyordum.
Hayır, bundan bahsediyorum ben. Hızlan direkt, anladın?
Bu hızlan. Tabi üç olana kadar Allah seni kahretsin.
Lan twerk'ü kaçırdık ya.
Ya aşkım vurma artık omzuma.
Allah'ım delirirsin ya. Aşkım Allah refleks.
Ya one man squad çıkartamayacağım ha dostlar. Ben bundan sonra temkinli gideceğim aşkım.
Tamam.
Bu işin sonu kötü. Let's go. Aha üç yaptım temkinliyle. Hızlar şu an istersen bunu çekerim ama yok.
Aşkım altı yüz bin U C'den aşağı düşeceğiz.
Elveda altı yüz bin U C. E, YouTube'a video çekiyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bas böyle her şeye. Eh. İki, iki de buldum.
Easy. Level bir basayım mı?
Sen bir basar mısın?
Ama bin U C ya.
Bin U C aşkım tek.
Dur hızlana değil mi? Hızlana basayım.
Hayır hızlana basma.
Lan hızlana basayım mı? Ne olacak?
Bana bas, hızlana basma aşkım şu anda.
Bak hızlana basıyorum. Hatta.
Aşkım ya korkutma artık ya.
<laughs>
Allah seni belanı.
Ya bir de bu kadar uğraşıp da geçmemek de daha rezil.
Bak ya şu kadar basit bir şeyi beceremiyor.
Ver bak ben sana tekte.
Aşkım zaten kesin.
Ya hemen de öğren. Normalde öğrenmezsin bunları.
Yani hemen zaten tekte geçiyor şimdi.
Hiç.
Önemli olan buradan ikiyi bulmak.
Tabii tabii.
Ya ne zaman verdi ki şimdi versin.
Ağzına sıçayım. Bir kere de hayırlı konuş. Verdin. Allah kahretsin.
Ne olur basamıyorsan çekil aşkım, gerçekten elim kayıp duruyor sürekli. Ha bir de ekmek parası bu kol. <laughs> Öbür tarafa vuracağım tamam. Sen duş almıştın, devam et.
Allah seni kahretmesin. Aa!
Oo, iki tane.
İki.
Ben mouse'u ellemeseydim olur muydu?
Ya bir bırak geç şurada bekle otur ya.
Tamam tamam, benimle alakası yok.
Sıçtın ağzımı da hala ben demeseydim olur muydu diyor.
Al bas, tek atıyoruz.
Basıyorum aşkım. Tek tek de gidiyor.
Çok basit abi. Olmadı. Bir daha lan. Hadi bas.
Tek de abi.
Tek daha. Çok basit ya.
Aa!
Bana baksana lan sen. Eğer bunu tekte çıkarmazsam beynini uçururum. O nasıl silah tutmak? P U B G'de mi böyle oynuyorsun? Öyle sıkarsan bileğin kırılır. Bırak sıçtım muhabbetini.
Böyle tuttum.
Böyle tuttu, böyle sıkacak bana ya.
Ya tamam be. Alıyorum.
Al.
Bir tane aldık.
Tamam.
Gökkuşağı, gökkuşağı dışında almazsan bunlar paraşütü atlatırken falan çıkmıyor. Bir de lobiye düşmüyorlar.
O zaman olmaz. Lan zaten oyunda atladığın yer yok ki.
Olsun, biz gökkuşağı paraşütlü istiyoruz aşkım.
Aşkım bak boş ver, sen çok para harcama.
Ya mememi açık rahat bırakır mısın mememi?
Tamam.
Benim memem, benim ellerim, benim vücudum.
Tamam.
Allah'ım ya Rabbim, insanın karısı tuhaf olmasın. Bunlar hep montajda silindi.
Ye, bak yeni montaj. Yeni montaj.
Size özel. Yeni montaj çocuğun adını...
<laughs> Aşkım gerçekten bilerek yapıyorsam ne olayım ya.
Devam edebilirim.
Direkt üç, tamam mı? Ben temkinli yapmadım az önce.
Allah kahretsin. Tamam aç hadi aç. Lan nereye gidiyorsun? Oo.
Fuck you. Aa, burayı bip.
Lan gel gel, gitme, bir yerleri devireceksin.
Ya hareket yaptım.
Temizsin. O zaman şimdi kocanı izlemek ister misin?
Tabi. Tabi. Hadi yap.
Let's go.
Herkes bildiği işi yapsın ya. Tamam olsun. Yani ben yanında oturduğum için. Ya sonuç olarak bir şey diyeceğim.
O kadar korkuyorum ki omzuma vuracaksın diye. Ağzımı açıp bir şey de diyemiyorum ama.
Bir şey diyeceğim. Biz gel öpüşüp barışalım lan. Oğlum öyle değil ya. Sen de hep yanlış anlıyorsun ha.
Ya karıcığım sen de gösteriyorsun gösteriyorsun vermiyorsun ha.
Tamam hadi.
Nikahtan sonra dedin ha, nikah oldu hala yok.
<laughs> Değişmeyen.
Devam. Tek hiç hatasız gidiyoruz.
Oy.
Neden?
Neden abi? Çünkü duş aldım.
Hiç ya <laughs> illa bir şey.
Dün duş aldım.
Ben buz getireyim mi, buzla tıklayacağım.
Bak ya vurma omzuma. Ya bana laf sokarken anladın da millete dis atarken niye omzuma vuruyorsun ya?
<laughs> Alışkanlık.
Arkadaşlar omzum çıktı galiba, iyi değilim.
Artık Barış gerçekten kolsuz. Devam edelim. Şu anda tek tıkla dokuz yüz T L harcıyorum izninle.
Karıcığım dikkatli, temkinli.
İzninle. İzninle tek tık.
Hadi.
Abi ya bu kadar havalı hareket yapınca olması gerek.
Aa, sıçtın muhabbetin içine.
Yoksa video çıkmıyor.
Bak. Bu böyle getirilir.
Çene? Ya o kadar alakasız ki.
<laughs> Artı iki de o zaman.
Bu arada elli bin coins harcadık.
Evet şu an elli bin U C gitti.
Mak
Let's go çıktı. Aşkım çok U C gitti bu sefer ya.
McLaren'a do- seksen bin gitti.
Oğlum buna da altmış iki bin gitti ya.
gitti. Bas bari şu gelsin ya.
Aa, bu kadar çok gidemez ya. Çok Allah kalan U C'ye bak.
Ay.
Bu da mı tesadüf?
Bu da ama tesadüf.
Tesadüf mü?
Gel şunu çekelim. Ben direktmen Koenigsegg'in Jesko'sunu yok.
Bir dakika, bir şey sorabilir miyim? Araba öldürme mesajlı mı? Ezince öldürme mesajı yok mu?
Yok.
Alma.
<laughs> Gerçekten fiyat kıran pazarlıkçı dedeler gibisin.
Aa!
Yallah! İlk Koenigsegg arabamızı aldık.
Adını tekte söyledi. Gerçekten başarılı.
Koenigsegg.
Herkesin segi kendine.
Herkesin segi kendine bebeğim.
Vay be. Ve bu videoya bana sus payı vermeden şey mi yapacaksın?
Yok.
Lan ne kadar adisin ha, ne kadar adi.
Aşkım mememi sıkıştırma. Aşkım kalkacağım yanından ya. Aşkım ne yapıyorsun?
Aşk. Abi ne güzel kendimi arabaya atıyordum lan.
Arkadaşlar.
Beyaz yolla yenge, beyaz.
Arkadaşlar Allah'tan yanından kalkmamışım. Kalksam bir saniye aşkım. Bir saniye canım.
Bir tane elin kolunu ben sabahtan
Hayır bunu niye alıyorsun?
Yenge yolla yolla.
beri boşuna mı attım?
Aşkım bir saniye bunu alma ama.
Aa, sus payı.
Aşkım üç tane
Al sus payı
Aa,
çıkartamayacağız şimdi ya.
be.
gönderilemedi.
Yes, arabam var. Lan sen kime araba almıyorsun be?
Ama üç tane çıkartamayacağız şimdi. iki tane kalacaktı böyle. iki tane eksik kalacaktı.
Sen eğer ki bana sus payı vermezsen memene
Gönder, iptal desek ne oluyor şuna?
Gönderilemedik ki.
gönderdim bile.
Gönderilmedi.
Gönderilmedi, gönderilmedi.
Lan
Ana elimdeyken bastı. Aşkım sen.
Yine gönderilemedi.
hediye gönderilemedi.
Ay yine gönderilemedi.
Aa, görüyor musun
Abi
Niye?
şans? Hocam açmaya devam edelim.
Ya.
Açmaya devam ediyoruz.
Niye lan, bir araba yeterdi.
Normal hızlanıp başa dönüyorsun ya.
Heh.
Harcadığın U C'yi te- en başta direkt harcasa.
Ya ben de hak verdim. Devam ediyorum Hüseyin'cim o yüzden. Gel. Temkinli. Sıçtık. Bir de başlarda çok şanslı gidince sonda çok şanssız gidiyor, daha çok koyuyor. Başta biraz şanssız gitmek iyi. Yanlış mıyım? Bak şimdi.
oy dört attı.
Oyun, oyuna da ters psikoloji yapmazsın bu arada.
Yani ters psikoloji yapmazsak oyun sonu yediden sonra üç istiyor işte.
Şimdi altıya atacak şimdi.
Atmayacak atmayacak. beşe de böyle biraz zorlasın bizi. Ya zorla bizi biraz da ileriki safhalarda kolay geç be.
Oy.
Şimdi iki tane atmayacak.
sekize atacak
Ver oğlum.
İki tane.
abi, izle.
Ah. Şu an iki tane atacak.
İki tane geçse, üç tane geçsin twerk.
Geçmez üç tane.
Ananı avradını bir an geçti sandım biliyor musun? Burada zorlanalım, bundan sonra rahatlayalım abi.
İki tane.
Lütfen tek tek geçsin.
Oy. Ah.
Aşkım ne oldu? Ters psikoloji oyunda işe yaramadı herhalde.
Bir daha basıyorum.
Ne oldu aşkım, yaramadı aşkım.
Aşkım bu beni sikmek için kurulmuş
Tadı kaçtı bunun.
Ah bir şey diyeyim mi?
bir sistem.
Ne kadar harcadığını gördün mü? yüz bin U C harcadı.
yüz bin U C gitti. Daha hiçbir şey. Daha hiçbir şey.
Bitti galiba. O yetmiyor mu? İki tane. Üç etmiyor mu?
Yetmiyor. Bir tane var şu anda.
Abi yenge bassın ben.
Masadan eksiliyor. Ver ya. Gerçi geçti zaten.
Battık arkadaşlar. yüz on sekiz bin U C gitti. Gerçekten ciğerim yanıyor.
yüz on sekiz bin U C'ye gerçek araba alabilirdik.
yüz on sekiz bin U C'ye gerçek araba alabilirdik evet.
Versene, bir şeye bakacağım.
Abi kamera yazıyor ya, nasıl kamera
Bak aşkım.
Yenge
olsun?
Sadece bakacağım, göndermiyorum, korkma.
gönder gönder. Ha.
Tamam.
Yenge birden başkasına göndeririz.
Bakıyorum yani, olmazsa olmuyor zaten.
Olmuyor ya.
Üçlü de mi gönderemiyorum?
Nasıl olmuyor?
Yok. He, ben kamerayı görmüyorum ki.
yüz on sekiz bin U C sen nerede gördün sülalende şerefsiz. Hocam kamerayı da çekiyorum. Çektim.
Aşkım hayırlı uğurlu olsun.
Ananı avradını. Teşekkür ederim kardeşim.
Lan yapma oğlum. Hayırlı olsun diye öpecektim.
Abi sıfır mı aldın şimdi?
Sıfır.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
yüz on sekiz bin U C.
Ne sandın?
Nasıl oldu?
Peki sen bu arabalara sığar mısın?
Ben normal hayatta sığmam ama oyunda sığarım diye düşünüyorum.
Gönderilmiyor lan, kıyamadım.
Senin için açıyorum. Habibem için
Helal be.
Ben beyaz araba istiyorum ama aşk.
açıyorum.
Abi sekiz mi yapacaksın?
Tamam, sana ikisinden de birer beyazlı çakacağım.
sekiz mi yap?
Tamam. Hayır, bir tanesi de bundan istiyorum. Bu kanatlıdan istiyorum.
Bir de öbüründen sana atacağım bir tane.
Ya.
Benden karma.
Ne sandın sen Barış abi?
Ay bir an ne diyecek dedim.
He, ne sandın? Benden karma yüz on sekiz bin U C daha feda olsun amına koyayım. Geliyor. Hızlan.
Aga be.
Temkinli gideceğim. Hiç şansımı bozmayacağım. Temkinli gideceğim. Aşkım şu e, modemi içeri alıp e, pencereyi kapatır mısın?
Tabii kocacığım, sen ne dersen o. Tabii tabii sen ne dersen o.
Aşkım bu senin şanssızlığın.
Bence cidden bir şey var.
Bu senin şanssızlığın yani. Şu anda dörde gelirken bu kadar U C yiyen biri olduğunu düşünmüyorum. Ve hala her seferinde yemeye devam ediyorum. Güzellik yapayım dedim. Şurada ruhum eridi be.
Çalınca daha şey, tadı güzel.
Geç artık üç, üçe geç direkt. Bu ne U C gitti ya? Geç tekte iki geç.
İnanılmaz ya.
Allah senin canını alsın Emi.
İnanılmaz.
Allah senin canını alsın. dört yüz altmış bin U C'ye düştük.
Ay inanmıyorum aşkım. Ciğerim yandı ya. Değmez değmez. Ben beyaz istiyorum.
dört yüz elli dört bine gel.
Beyaz. Beyaz istiyorum.
Yok karıcığım en iyisini hak eder.
Lan yok. Vallahi beyaz istiyorum ya.
Karım en iyisini hak eder.
Aşkım git de.
Karım en iyisini hak eder.
Lan git gerçek hayatta al bana arabayı. Sıçtın be adam be.
Aşkım sen en iyisine layıksın.
Şimdi bir daha açman gerekiyor abi.
Karıcığım. Yok bir daha açmama gerek yok canım.
Ne?
İkisinden de bir e, beyazlığı istiyor karım. Değil mi karıcığım?
Evet.
Çekilin de millet yeni araç görsün, araç.
Arabaya bak be.
Yalnız sesi güzel.
Sesi güzel, farklı. Ya dedim ki sesini aynı yaparlarsa saçma, helal, farklı ses yapmışlar.
Yalnız bu araba tuhaf gidiyor ha. Drift arabası gibi olmuş amına.
Öyle gibi sarsılıyor baksana.
Abi beni de üstüne alsana.
Oo!
Beni de üstüne alsana abi.
Nasıl konuşmalar bunlar? Yakışıyor mu sana kardeş?
Adam ara arabanın üstüne mi içine mi biliniyor bilmiyor çünkü hiç arabası olmadı.
Neden mi abi, yayın on bin oluyor ya.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ona bakarsak bende de beş bin birlikteliği var yani.
Oy, bu ne lan?
Abi dur ben de bineyim.
Ay çok güzel be. Drift atıyor mu?
Abi binemiyorum ben.
Oy!
Yoksa sert bir şey.
Bu ne oğlum?
Sürümü nasıl bir anlat bize de ya.
Aşkım çok zevkli.
Kayıyor mu? Güçlü mü?
Yok, McLaren gibi kaymıyor.
Oo süper.
Ama basıyor yani gibi.
Oo süper. Kaymıyor cidden.
Hiç kaymıyor. Aşkım videoyu kapatır mısın?
Ee, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ayrı, ayrıyetten Barış Bra iki A ile Instagram değil mi lan, iki A mıydı?
Evet.
Ee, Instagram'dan takip edin.
Yayınlara gelsinler mi?
Yayınlara gelin, o da e, Nono Life. Bu kadar. Görüşürüz.